Rafım sen ne yapıyorsun ya? Bizi öldürecek misin sen?
Bak sonunda bağlayacağım seni şu mahallenin ortasındaki ağaca. Yemini suyunu da koyacağım önüne. Bak bakalım bir daha kaçabiliyor musun? Kedi gibi kaçıyor ya.
Tamam oğlum tamam lan, utandırmayın daha fazla. Fırat'ım affet beni ya.
O nasıl söz Rafım? Sen şunu aklına sok. Benim hayatımda ailemden daha önemli hiçbir şey yok.
O doktor bozuntusu ne olacak peki? Benim yüzümden tüm plan suya mı düştü şimdi?
Dertlenme sen. Ben bir yolunu bulup halledeceğim. Ama sen bana bir söz ver. Bir daha kendi başına iş yapıp karakola falan gitmek yok, tamam mı? Hadi hadi gidelim. Sultanım bizi şişe dizmeden dükkana gidelim.
Seyhan, gel. Bu ne? Bak hiçbir detayı atlamayacaksınız. Tamam mı? Bugün her şey mükemmel olacak. Değiştir hemen. Çabuk.
Nasıl gidiyor Kandemir abi? Her şey yolunda değil mi?
Her şey yolunda, hiçbir sorun yok. Merak etme.
Aa, Naz, iyi misin sen?
Gelmiyor.
Kim?
Şef, kusura bakma yazmış bir de.
Olur mu canım öyle şey? Başka bir şey için yazmıştır onu. Böyle bir günde gelmeyecek mi?
Çocuklar aramış, açmamış. Ben de merak ettim, aradım. Önce meşgul attı, sonra da bunu yazdı bak.
Tamam canım, ben de bir arayayım. Sen git odana dinlen, tamam mı? Kesin vardır bir açıklaması.
Böyle bir şeyin açıklaması mı olur Şebnem ya?
Tamam canım, bir sakin. Kandemir abi, Naz'a bir Yasemin çayı hazırlayabilir miyiz lütfen?
Hemen.
Tamam, bir ara konuşalım.
Tamam, görüşürüz.
Eyvallah. Efendim Şebnem.
Fırat, sen ne yapıyorsun ya? Hı? Ne demek ben gelemiyorum ya? Hem de bu kadar önemli bir günde ne demek?
Mecburdum.
Neye mecburdun ya? Sen böyle mi kazanacaksın Naz'ın kalbini? Biz seninle böyle mi anlaştık?
Şebnem. Doktor elimi kolumu bağladı.
Ne, nasıl yani?
Mirza.
Programın konuklarının sözleşmesi Taylan ofisindedir dedik ya. Gece gitmiş Taylan ofisine girmiş.
Ne?
Taylan da bunu yakalamış.
Yok artık.
Bununla tehdit ediyor beni. Ya restoran ya kardeşin diyor.
Ha sen de Mirza'yı korumak için.
İşte aynen öyle.
Pislik herif ya. Resmen şantaj bu.
Herif kolumu kardeşimle bağladı. Mirza'yı öyle göz göre göre ateşe atamam. Ama daha çok bilendim ben bu herife. Yemin ederim feleğini şaşırtacağım onu.
Sakın, sakın bak Fırat, sakın Taylan için başını belaya sokma.
Yok yok, korkma. Bu defa o herifin canını öyle yakacağım ki bu hikayenin tek kaybedeni o olacak.
Gülendam, kaldır kafanı o telefondan da haydi işine bak kızım.
Tamam ablam.
Gözünü çıkartacaksın şişlen.
Ay deme öyle ablam ya, içim bir tuhaf oldu. Ay.
Fırat, oğlum bugün senin müsabakan neyin yok muydu?
Aha.
Ne işin var burada?
Ablam dertler dolmuş taşmış. Yüzü sirke satıyor bunun.
Oğlum, ne oluyor de bakayım sen bana.
Bir şey oldu yok. Restoran işi bitti. Bundan sonra buradayım, işimin başındayım.
Ablam yine bir ton gam keder yaşanmış besbelli. Bana bak Fırat. Ne oldu? Kovdu mu o fanfirik kız seni?
Sevi, hadi kızım sen fırına git, akşam için ekmekleri al. Oradan da yufkacıya uğra, haydi. Mirza, Ergin, haydi kasaba gidin. Şeyler alın, siparişlerimi. Gülendam, sen de işinin başına kızım, haydi. Ne oluyor oğlum? Anlat bakalım şimdi bu işin aslı astarı neymiş?
Bir şey oldu yok teyze. Söylediğim gibi o sayfa kapandı işte.
Dükkanınıza şans ve bereket getirsin.
Ee, şöyle göstereyim. Çok daha hızlı, kıvamın ne olacağını düşünmeden, sadece güzel olacağına inanarak.
Şefliğin tuttu yine. Öğretmeye başladın. Ne yapıyorsun?
Kıvamına bakıyorum. Eğer burunda durursa tamamdır.
İçeri.
Gitme. Yani daha işimiz var.